Serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz kankiler. Hemen sizlere bugün neler yapacağımızdan kısaca bahsedeyim. Bugün farm çarlarımızın hepsine old takı, eline eşya ve silah alacağım beyler. Onun dışında Monster Stone'lar birikmişti. Bu bölüme kadar geçen sürede Monster Stone'lar birikmişti. Onlara gireceğiz. Üstümüzde yaptığımız görevler vardı. E, Mage Linen Set. Onlara artı basıp upgrade deneyeceğiz. Bu arada ben dün akşam çarı pazara bırakmıştım. Drevof'tan kastığımız artı sekiz yakmalıklar vardı biliyorsunuz. Onların da çoğunluğu satılmışlar. Hemen hemen hiçbir şey kalmamış. Ee, <clears throat> eski sattığım Mage çarımında Absolute Scroll satmış. Yaklaşık bir otuz M gelmiş. üç beş parça artı yedi yakmalık satılmamış.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
Şimdi hemen geçelim kankiler itemlerimizi toplamaya. Şimdi beyler beş tane karakterimiz var. iki Warrior, bir Asas, bir Priest ve bir Mage. Ben Asas'ın eline artı yedi şart, sol eline de Sword Breaker, M P Rek almayı düşünüyorum. Warrior'larımıza da iki tane Totemik sağ ele, sol ele de Hacker artı altı veya artı beş hangisini bulabilirsek e, hepsinde M P Rek olacak. Mana harcamayacağız. Öncelikle amacımız, yani mele farm çarları yaparken benim amacım şahsen buydu. Mana harcamamak. Şimdi hemen çarlarımızı düzelim. Ben burayı hızlı hızlı geçeceğim. Kankiler, Asas ve Warrior'larımızın itemlerini toplamış bulundum. Şu anda hazırlar. Hemen göstereyim. Şu şekilde ot takıları, silahları, M P rekleri, her şey hazır. Şu anda direkt bunları Asas ve Warrior'larımıza giydireceğiz. En azından bir şeye benzemiş oldu çarlarımız. Ve şimdi çarlarımızın bir son haline bakalım.
Evet beyler, yavaş yavaş çallarımız birazcık şekle girmeye başladı. Akmasa da damlar bir görüntü içerisinde şu anda çallarımız. Ortalama itemler yaptık. Yani sonuçta biz A F K farm yapacağız yani beyler. O kadar da fazla bir şey yapmaya pek gerek yok şu ilk etapta. Ben zaten her zaman söylüyorum. Ben farm ağırlıklı değil. Ben şu anda asasa odaklandım. Ama şu an için farm'a odaklanacağız. Üçüncü bölümden itibaren full farmda yardıracağız arkadaşlar. Bunun da size bilgisini vereyim. En az sekiz saat, on saat, belki de daha fazla saatler farmda yardıracağız. Bunu da söylemiş olalım ve yavaştan şu görevlerden aldığımız matchlenenleri upgrade yapalım. Bunların hepsini artı yediye atacağım arkadaşlar ve bu bölümü hızlı hızlı geçeceğim. Kankiler ben artı yedi bastım matchlenenleri, toplamda on iki tane geçti. Yani şu anda şu şekilde satsam şunları, yani sekiz yüz K'dan satsam en az, e, dokuz buçuk M falan eder. Benim bir buçuk M falan ezik busa şu, e, ezik busa belki bir masrafım oldu. Onun da zaten yarısı görevden gelmişti. Yani artı sekiz yapmak istiyorum. Bir denemek istiyorum şansımı. Belki bir veya iki tane geçirebilirsek. Bu arada arada sıkıştırdım artı yedi, bov, maul. Bunlar da Drevof'ta kastığımız artı sekiz yakmalıklardan gelmişti. Satamadıklarımız bunlar daha doğrusu artı yediler. Bunları da böyle araya koydum. Bir upgrade şansımı şurada denemek istiyorum ya. İki tane ya bir tane bile geçse yine kârdayım. Bir, artı sekizi çünkü en aşağı on üç M'e gidiyor.
Item upgrade failed.
Haydi bismillah. İkinci bovu atalım şöyle. Bu da yandı.
Item upgrade failed.
Evet, şu geçer mi? dokuzuncu slota koydum.
Item upgrade failed.
Maalesef geçmedi. Ya var ya, şimdi benim şansıma arada bir maul veya bir bov geçerse gerçekten çok kızarım.
Item upgrade failed.
Kafalığı da basalım artı yediden. Bakalım artı sekiz olacak mı? Hmm, olmadı beyler.
Item upgrade failed.
Devam ediyoruz.
Item upgrade failed.
Magelinen'le tekrardan upgrade'imize devam ediyoruz. Bu da olmadı, yandı.
Item upgrade failed.
Ya oğlum en azından bir tane geç lan. Bu kadar da yani abartma ya Anvil. Vallahi ya ben
Item upgrade was successful.
Ya bir değişiklik olsun.
biliyorum ya.
Bıktık ya. Bıktık ya.
Abicim yani Anvil kahpesin ya. Vallahi kahpe Anvil. on beş sene önce de aynısını yapıyordun bana. Yine aynısını yapıyorsun ya. Gerçekten ya arkadaşlar vallahi bak bu Anvil neye göre çalışıyor?
Item upgrade failed.
Nasıl bir sistemle çalışıyor? Ben çözemedim ya.
Item upgrade failed.
Bu millet artı dokuz artı on itemleri nasıl basabiliyor ya?
Item upgrade failed.
Neyse biz artı sekiz <laughs> linen basmaya devam edelim. Şu üstlüğü basalım bakalım geçecek mi? Evet, yandı her zamanki gibi.
Item upgrade failed.
Ayaklığı basalım. Bu arada upgrade e, becerim de çok zayıf maalesef. Şu oyunda zaten iki şeyi beceremiyorum.
Item upgrade failed.
Upgrade ve şans yani. Tamamıyla şu mavi kutu, yeşil kutu, kırmızı kutu bunları kırdırırken hiçbir şekilde drop alamam.
Item upgrade failed.
Sanki oyunun bana garezi var gibi.
Item upgrade failed.
İki tane kolluğum kaldı. Bunlar da muhtemelen geçmeyecek ama basalım. Kolluk dayandı.
Item upgrade failed.
Bari şu malu artı dokuz atalım beyler. Geçer meçer. Yani. Bu dayandı.
Item upgrade failed.
Son olarak artı yedi match. Kolluk. Lan bu şu anda var ya, şu bile geçse kar ediyoruz ya. Vallahi bak şu bile geçse kar ediyoruz. Beklediğim gibi bu da yandı.
Item upgrade failed.
Hiç beklemeden Monster Stone'lara geçelim beyler. altı tane Monster Stone'a gireceğiz. İlk drop'umuz bakalım gelecek mi? Evet, ilk drop boş çıktı. İkinci dropta peri takmayı düşünmüyorum. Peri takmadan kestim. Şöyle bir totem yapalım, dönelim etrafında. Çat, boş çıktı. Üçüncü Monster Stone'umuza girdik beyler. Bu Warrior'daki Monster Stone'a girdim. Birazcık geriden aldım. Ee, Zero serveri hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. iki üç ay geçti ben buraya başlayalı. Belki iki ay olmuştur maksimum. Size ilk bölümde bahsettiğim match'larım hani sattım demiştim ya. Ondan birazcık tecrübe edindim. Arkadaşlar Zero serverine başlayacaksanız mage itemlerinin ucuz olduğunu sakın ama sakın düşünmeyin. Ben sırf etkinliklere gireyim, günlük giriş etkinlikleri yapayım dediğim çarda gaza geldim, P K'ya çıkayım dedim. Artı sıfır Flame Ring'ler beş G B'den sekiz G B'ye çıktı ve ben sekiz G B, yedi G B'den sekiz G B'den pazardan artı sıfır F R aldım arkadaşlar. Artı bir bastım. Gerçekten çok ama çok pahalı mage itemleri şu anda, yani çok ucuz değil.
Şunu da söylemeden geçemeyeceğim beyler. Sakın ama sakın sıfırdan çar kasmayın. Gidin ringli bir çar alın, en az seksen üç. Rep iki olur, rep ama en azından rep iki olsun veya rep üç olsun. Çünkü bir B D V'ye giriyorsunuz. Yani mavi kutu alamazsınız. seksen üç rep üçün altında mavi kutu bile vermiyor. Bence hiçbir değeri yok. Harcadığınız T L yazık. Bu arada üçüncü M S'miz. Bakalım ne atacak. Her zamanki gibi boş. Yani D C Premium var. Flashlar full basılı ama boş. Asasımıza geçelim. dördüncü M S. Bunda da unutmayayım da şu flashları basalım. Asas'la da combo yapmayı özlemişim ha. Şu combo vuruşlarını bile özlemişim. Bir an önce hedefimize ulaşmak için asıl as çarım Asas'a geçmek istiyorum gerçekten. Dördüncü Monster Stone'dan şöyle bir totem. Bu da boş. Herhalde Monster Stone'lardan da bir şey alamayacağız gibi duruyor. Beşinci Monster Stone. Bekliyoruz. Maalesef bu da boş. Evet beyler. Bu da diğer varıyorum. Son me Monster Stone'umuz. Ya şuradan bir rol atsa, bir old rol falan atsa fena mı olur? Bakıyorum hemen. Maalesef bu da boş beyler. Olsun, yılmak yok, devam. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pazar günü üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.